Herkese merhabalar. Bugünkü aracımız iki bin yirmi iki model Golf sekiz R-Line. Hep Impression bas paketlerini paylaşıyorduk. Bugün ise Golf sekiz R-Line aracımızı paylaşıyoruz. Biz I Q L E D Stop, orijinal I Q L E D Stop, dinamik ayarlı L E D Stop montajını yaptık. Orijinal merkezi kontrol ünitesine takıyoruz pinlerini. Dinamik L E D'li L E D stop olarak çalışıyor. Geriye takalım. Işık aydınlatmalarını görün. Frenleri geriye taktığınız zaman ise L E D'leri yanar. Ayrıca aracımızın gizli özelliklerini aktivasyonunu yaptık. İçeri geçelim. Aracımızın kadranında yeni temalar ekledik. Ayrıca sağ tarafta hızlanma, tork, G kuvveti. Aynı şekilde sol tarafta da bunları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Direksiyon açısı vesaire. Bizleri takipte kalın. Yeni araçlarda buluşmak üzere. İyi günler diliyorum. İyi seyirler.